Arkadaşlar merhaba. Kia Picanto da yenilendi. En çok eleştirilen şanzıman değişti. dört ileriydi. beş ileri oldu artık. Bakalım detaylıca bir inceleyelim bakalım. Daha neler gelmiş. Fiyat nasıl? Şöyle performansına bir bakalım. A segmentinde çok fazla temsilci yok ülkemizde. Yine kardeşi i on var, en başarılı olan. Çünkü yerli üretim olmasının da artısıyla bu segmentte oyunculardan biri. Bir de fiyat grubunda Panda'sı var. Ama en bilineni herhalde i on'la Picanto. Zaten i on'la Picanto'nun birçok parçası ortak. Şöyle ön tarafa bakalım. Büyük bir far grubumuz var. Aslında yurt dışı versiyonlarında burada bir led far geliyor ama ülkemize gelen donanımlarda bu led far yok. Şöyle sis farımız var. Bu güzel. Bu inceleyeceğimiz araçta en boş versiyonu olduğunu söyleyebilirim. Ee, gündüz farları şöyle yan tarafa doğru gelelim. Zaten dolusuyla boşu arasında da çok bir fark yok. Jant var dıştan farklılık. Şöyle hemen fiyatını da göstereyim. Şöyle yüz kırk bir bin yüz liralık bir fiyat etiketine sahip. sekiz inçlik multimedya ekranı, dört nokta iki inçlik bilgi ekranı, bunlar ilk başta dikkat çeken özellikler. Geri görüş kamerası olması da bir artı. Aşağı doğru da bakarsak burada da yakıt tüketim beş nokta üç, dört nokta üç, dört nokta yedi. Bence güzel de bir yakıt tüketim verisi var. Çünkü dört ileri şanzımandan beş ileriye geçince bu direkt yakıt tüketimine etki etmiş. Şöyle yan tarafa doğru bakalım, fiyatı da gördük. Artık videoyu kapatmayın arkadaşlar. Arabayı inceleyelim. Fiyatı görünce hemen kaçmayın. Şöyle arabaya bakalım. Çünkü bir zaman sonra bu fiyatlara alışacağız. Şöyle hemen buradan lastikleri göstereyim. Jant ebatımız yüz yetmiş beş, altmış beş, on dört. dört bijonlu böyle bir saç kapak jantımız var. Bir üst donanımında burada alışımlı jantlar geliyor. Yarım izolasyonlu, şöyle içeride pek izolasyon yok. Burada isterdim ki burada bir izolasyon olsun. i onda burada izolasyon vardı diye hatırlıyorum ve içeride kampana. i onda yanlış mı hatırlıyorum, burada disk fren var arkadaşlar. Şöyle arka tarafa doğru gelelim. Farlarımız yanıyor. Arka tarafta hemen dikkatimizi çeken, en boş donanımda olsa burada geri görüş kameramız var. Park sensörümüz yok. Aslında biliyorsunuz park sensörü çok da problem değil. Sonradan da takılabiliyor. Ama bir üst versiyonunda park sensörü de geliyor. Farlarımız C şeklinde yanıyor. Hemen bagajımıza bakalım. iki yüz elli beş litrelik bir bagaj hacmine sahip. Bagaj eşiğimiz bayağı bir yüksek. Şöyle neredeyse bir karıştan da fazla bir bagaj eşiği var. Şu yedek lastiğin olması gayet iyi.
Lastik tamir kiti yerine yedek lastiğimiz var. Burada herhangi bir göz yok ama burada iki tane sağ sol köşelere burada poşet asmak için askılıklar yapılmış. Bu güzel bir yer ama tabi bagajımız böyle bir araç için bence iyi. Diklemesine büyük valizi buraya alabilir. iki yüz elli beş, benim Polo iki yüz seksen litre. Biraz daha ileri doğru uzun. Hani onu söyleyebilirim. Bence güzel, bu sınıf için iyi bir bagaj hacmine sahip ki A segmentinde bir araç olduğunda tekrar söyleyebilirim. Yani otomobilin giriş segmenti. Sağ tarafta bir tek taraflı tutamağımız var. Hafif bir bagaj kapağımız olduğunu söyleyebilirim. Rahatlıkla en azından bir bayan sürücüler aracı rahatlıkla bagajını kapatabilir. Arka tarafa bakalım. Şöyle arkadaşlar, kapı hissiyatı bayağı iyi. Şu açılışına bakalım genelde. Şöyle seksen derece civarı bir kapı açılışı var. İniş biniş bayağı rahat olur. Şöyle hemen bakalım burada malzeme kalitemiz tabii ki A segmentinde bir araç olduğunu değerlendirirsek burada plastik ama buralarda parlak siyah malzeme, krom kaplamalar kullanılmış. Bunlar kalite hissiyatını artırıyor. Ama herhangi bir bardaklığımız yok. Kapı şu iç kalınlığı biraz ince. Onun için buraya bir bardaklık yapılmamış. Sadece hoparlör koyulmuş buraya. Baş ve diz mesafesini göstereyim. Şöyle biraz nefes alayım arkadaşlar. Bayağı bir sıcak içerisi. Baş mesafesi gayet iyi. Genelde bu segmentte araçların biraz tavan yüksekliği yukarıda olur. Hem bagajı hem de içerisinin ferahlığını sağlamak için zaten biraz ufak olduğu için araçlar ama e, bu yükselti oluyor. Ama gayet yeterli. bir seksen iki boyum. Şöyle baş mesafesi iyi. Diz mesafesi de sınırda. Yani ama kötü değil. Şöyle e, burada rahatım. Yani kötü olduğunu diyemem. A segmentinde olduğunu düşünürsek bu aracın. Şöyle orta tarafa doğru bakarsak neredeyse yükselti yok gibi ama hafif bir yükselti var. Burada bir bardaklığımız var. Bir kolçak yok ama bir üst versiyonda burada kolçak geliyor. Şoför tarafında herhangi bir cep yok ama yolcu tarafında burada cep de yapılmış. Tabi burada bir kolçak yok ama bu, bu koltukların katlanıyor olması çok büyük bir artı. Çünkü e, bagajı böyle bu şekilde yatırarak düz bir zemin elde edebiliriz ve büyükçe burayı kullanabiliriz. bin on litreye çıkıyor arkadaşlar bu koltuklar yattığı zaman bagajın büyüklüğü, o zaman buraya bayağı bir eşya koyulabilir. Arka tarafı tabi koltuğu iptal ettiğimiz zaman. Şöyle ön tarafa doğru bakarsak gördüğünüz gibi bayağı büyük bir ekranımız var. sekiz inç yeni şanzımanımız ve güzel görünen bir direksiyona sahip derken ön tarafa geçelim. Ön kapının hissiyatına bakalım.
Bayağı tok. Yani hem de arkaya göre daha ağır bir kapıya sahip. Böyle hani tok olduğunu hissettiriyor kendi. Büyükçe bir kapı. Bayağı geniş açılıyor. Arka taraftan bir farkı yok üst taraflar ama daha kalın, daha etli burası. Dört camda otomatik, şoför tarafı tek dokunuşla açılabiliyor. Merkezi kilit, cam iptal ve ayna, elektrikli aynalarımız var. Burada bir bardaklığımız ve gözümüz var arkadaşlar burada. Piyano bile kaplamalar var. Şu güzel. Bunu ben başka bir araçta görmüştüm ama hangisi? Volvo olabilir mi? Volvo vari sanki. Evet. Büyük ihtimal Volvo modellerine benzetiyorum. Bu şekilde bir yapıya sahipti. Burada far yükseklik ayarımız, E S P off ve lastiğin kayıt etme düğmemiz var. Ön tarafı sileceklerin ucundan görebiliyorum. Ee, yani bu ne oluyor? Park ve yanaşma manevralı, şehir içi manevralarında çok büyük bize faydası var. Şöyle anahtarı göstereyim. Sustalı bir anahtarımız var. Anahtarın önü bu şekilde, yanı bu şekilde, arkası gördüğünüz gibi. Şöyle kontağımızı bir çalıştıralım. Sistem check yapılıyor. Evet, kalibrasyon. Evet, edelim. Şöyle basalım. Basıyorum. Bakın. Tamam. Bunu kaydetti. Evet, yabancı yazıyor. Fuel ekonomi. Onu da düzeltelim. Language. Okey. İngiliz, Fransız. Bakalım Türkçemiz var mı? Evet arkadaşlar. Türkçe. Türkçe'ye döndü. Kullanıcı ayarları. Yakıt ekonomisi, kullanıcı ayarları. Gördüğünüz gibi şu an tabii poşet var burada. Bunu ellemeyelim tabii ki. Onun için şöyle fanımızı bir, bir atsak inceden. Nasıl olur? Şöyle birinci kademede atalım. Ya ekran çok güzel ya. Direkt gözüme aldı ekran. Şöyle görebiliyor musunuz? Ekran çok iyi. Ceed'de ve Rio'da, yeni Rio'da kullanılan ekran arkadaşlar. En baz donanımda da bu ekran geliyor. Bence çok güzel bir ekran. Android Auto var, App Connect var. Ekran güzel. Ekran konusunda bende geçer not aldı. Şöyle güneşi biraz ayarlayayım. Güneş akşam şu an saat beş civarı. Serviste, yani bayide neredeyse benden başka kimse yok. Onun için bu saatlerde genelde tercih ediyorum. Şöyle havalandırmalarımız yatay. Buraya doğru güzel yapılmış. Açıp kapanabiliyor. Buralar aşağı doğru, buralar tabii sert plastik üst taraflar. Şuralar malzeme. A segmentinde bir araç ne de olsa ama bu parlak siyah malzemelerle kalite hissiyatı arttırılmış. Şuraları yapmamışlar mat siyah. Burada herhangi bir kaplama yok. Şuralar komple siyah. Bunlar da mat siyah. İç hava sirkülasyonu buradan ayarlanabiliyor. Bu Rio'da da bu şekildeydi. Rio'da dijital, tabi buralarda dijital olan versiyonu da vardı. Alt segmentindeki boş olan versiyonu da burada aynı şekilde. Burada bir çakmaklık var, U S B var. Burada bir, yine bir on iki volt var. Arkadaşlar çıkış, iki tane bardaklık var. Bu bardaklıklar güzelmiş. Şöyle kapanıyor. Kapatamadım tek elle.
Böyle kapanıyor. Şuradaki düğmeyle açılıyor. Hatta şunu da böyle içine koyalım. Güzel düşünülmüş bir bardaklığımız var. Aslında dediğim gibi ülkemize gelmeyen versiyonları var. Burada spor mod tuşları var. Ee, i onda da bir N-Line versiyonu var aslında. Bu aracın da ona benzer bir spor versiyonu var. Ama tabii o ülkemize şu an için gelmiyor. Çok da tabii talep görmediği için bu segmentteki araçlar. i on aslında bu segmenti domine eden versiyonu, o da yerli üretim olmasından dolayı, daha uygun fiyat olmasından dolayı biraz daha satış rakamları iyi. Ama o da tabii bu fiyatlarda yüz kırkın üzerinde bir fiyatlara çıktı. Robotize bir şanzımanla geliyor. dört ileriydi. beş ileri oldu artık. beş ileri olmasının en büyük artısı yakıt tüketiminde oldu. Ne oldu? beş nokta üç litre olan ortalama tüketim dört nokta yedi litreye düşmüş. Aynı motorla beraber. bir litrelik atmosferik altmış altı beygirlik bir motora sahip. Bu motorun doksan sekiz Newton metrede torku var arkadaş. sıfır yüz hızlanması normalde bu aracın on beş on altı saniye civarlarında. Yani çok, e, spor düşünmeyelim. Aslında turbo versiyonu da var. Dediğim gibi o turbo versiyonunda sportif öğelerle beraber araç daha bir seri hale geliyor. Şöyle torpidomuza da bakalım. Bayağı büyük, herhangi bir amortisörü olmayan bir torpidoya sahip. Valla şehir içinde genelde şehir içi kullanan, çok fazla bagajda işi olmayan küçük aileler için, otomobile yeni başlayanlar için bence ideal bir araç. Güzel. İçerisinde şık öğeler de var. Böyle hem Avrupa vayi hem Asyalı, ikisi harmanlanmış karışım bir versiyon olmuş. Direksiyon bayağı sportif. Volkswagen'in bu R versiyonlarının spor direksiyonları gibi halde. Tabii bir de şu altı şöyle düz, düz olsaymış tam olurmuş. Dediğim gibi bu parlak siyah parçaların olması, büyük burada ekran olması, Up Connect gibi özelliklerin olması bu segmentte büyük bir önemli. Geri görüş kamerası var. Şöyle geri görüş kameramızı da göstereyim. Şöyle boşa da alalım aracı. Geri görüş kamerası standart bütün donanımlarda geliyor. Bir üst donanımdaki farkı arkadaşlar, jant geliyormuş, kolçak geliyormuş ve park sensörü geliyormuş. Üst donanımda arasındaki fark da bunlarmış. Siz beğendiniz mi? Böyle bir aracı tercih eder misiniz? Sizin araç kriterlerinize uyuyor mu? Bu videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, yorum yapmayı, halen kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için, beğendiğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler. Robotize, robot, robotize bir, evet söyleyemedim.